Bu nasıl bir sezondu lan böyle? Pandora'nın kutusu patlayınca içinden ne çıkar diye beklediniz. Evet, zaten patlamadan sonra böyle bulutlar geldi falan. Hani bir tehlike falan, ne bileyim böyle mistik bir şeyler bekliyor insan değil mi? Metallica çıktı. Pandora'nın kutusu açılınca ne bokuma Metallica ve Mad Max gibi bir ortam çıkıyor. Biri bana anlatabilir mi? Aa Fortnite, yoruyorsun. Siz ne yapacağınızı biliyor ama uygulamıyorsunuz. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve ne bileyim yorum bir şeyler atabilirsiniz. Her şey olur. Ha bu arada YouTube'a yeni gelen hype özelliğiyle benim gibi küçük kanalların öne çıkmasına katkıda bulunabiliyorsunuz. Şimdi ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Geçen sezon Zeus'un büyük yenilgisinden sonra tanrıların büyük bir çoğunluğu Fortnite adasını terk etmek üzere harekete geçti ve kendilerine zorbalık rastlayacak yeni yerler aramaya başladı. Ancak Hades, Kerberos'a adada kalması emrini verdi. Çünkü eşi ve yeraltı dünyasının kraliçesi olan Persephone'u bekleyecek ve onu da Hades'in yeni mekanına getirecekti. Geriye bir de Artemis kaldı ki adadaki av ortamını sevdiği için kalmak istemiş. Yunan tanrıları adada pek boy göstermeyince tabii hikayede artık pek bir yerleri olmadığını düşünebilirsiniz. Ama hala daha Yunan mitolojisiyle işimiz var. Zeus'un yenilgisi ardından Pandora'nın kutusuna vurduğu darbenin getirilerini hatırlarsınız. Şu koca duman, bulut, elektrikli bir şeyler her neyse adaya vurunca adanın güney kısmının turuncu bir Mad Max haritasına çevirdi. Fallout'ta diyebiliriz malum. Tabi fırtına sadece adayı değiştirmedi. Bir de bu adanın ana kötüsü Megalodon'u getirdi. Hani Megalodon. Anladınız mı? Megalodon köpek balığı efsanesi. Gemisi Leviathan'da köpek balığı. Bir de kötü adam Don. Hani mafyalara denir falan. Tam neyse. Megalodon çorak arazi savaşçıları adındaki ekibini getirdi. Ne bu, Metin 2 klanı mı? Geldiklerinde amaçları koca gemi Leviathan'ı adada gezdirip ortalığın anasını ağlatmak gibi duruyordu. Ama iş bu kadar basit değildi tabi. Leviathan'ın yakıtı bitiyor sürekli. O yüzden Leviathan'ı sürekli nitro ile doldurmak zorundalar. Nitro ne mi? Nitro hem araçlarda hem de ada sakinlerinde işe yarayan, nasıl bir biyokimya bilgisiyle yapıldıysa artık, yakıt ve ilaç gibi bir şey. Arazi savaşçıları da Nitro'yu esansiyel bir araç haline getirmişler. Özellikle iki tanesi kafayı Nitro'ya takmış. Nitro'yu incelemiş veya hatta icat etmiş olan makinist ve asıl kafayı takmış olan, bağımlı hale gelmiş olan Megalodon. Şu boruları kullanarak Nitro'yu öyle bir pompalıyor ki kendi sistemine. Beyne benzediğini göz ardı edince bayağı cool geliyor. Megalodon kendini bir avcı olarak, düşmanlarını da avı olarak görüyor.
Welcome, weaklings, to my glorious wasteland. To those who bow before me, good. To those who fear me, even better. And to any who think to stand against me, your screams will taste sweet. You I will enjoy every bite.
Megalo sezon boyunca araç radyolarından tehdit mesajları yayınlıyordu. Ve evet, sonunda kahinden falan değil direkt karakterlerden dinliyoruz olan biteni. Ve bu ses kayıtları bize Megalodon hakkında bayağı bir bilgi sundu. Güç takıntılı ve zalim biri de olsa vasat üstü bir mizah anlayışı olan hoş bir adam ya. Tabii bütün bu olanlar sırasında ada sakinleri de armut toplamıyor. Umut ve Jonesy geri döndü ve bu sezon kişilikleriyle ve hatta geçmişleriyle ilgili daha detaylı bilgi sahibi olabildik. İlk sezonu hatırlıyorsanız sosyetenin iki üyesi Düello Divası ve Oscar, pardon bu Oscar, Türkçesi Gaddar Pençe niyeyse, artık zengin olmayan iki birey olarak geri döndüler. Hatırlamıyorsanız şu videolara da bir göz atınız. Geri dönmeleri hoş oldu da Umut hakkında verdikleri bilgiler çok daha hoş oldu. Pençe Umut'un da aslında sosyetenin bir üyesi olarak büyüdüğünü ama büyüdükçe sosyetenin ne kadar yozlaştığını fark ederek yer altını kurduğunu ve bildiğiniz üzere Jonesy ile tanıştığını anlattı. Kahramanlarımızın bu sezonki görevlerine gelirsek, Zeus'un yenilgisinden sonra bir de başlarına Megalodon çıkınca yorgunluktan olsa gerek fikirleri pek uyuşmadı.
Jonesy, geç kaldın.
Olimpos'un kralını tahtından yeni indirdim. Bence biraz molayı hak ettim.
Öncelikle Olimpos'un kralını tahtından indirdik. Ayrıca olmaz. Megalodon'u takip ediyordum. Gördüklerimden hoşlanmadım.
Umurumda değil.
Arkadaşını getir.
Of, peki.
Jonesy'nin götü kalkmış ve Umut onu bir işe yaramaya ikna ediyor. Umut arazi savaşçıları hakkında bilgi edinip göz alıcı, yağmacı ve pas virtüözü gibi bazılarını kendi safına çekmeye başladı. Bu isimleri kim koyuyor ya? Bu ikili de Megalodon'un güç takıntılı bir manyak olduğunu düşündükleri için saf değişmeleri çok da zor olmuyor. Umut bu ikili sağ olsun neler olup bittiği hakkında daha fazla bilgiye sahip olunca Megalodon'un nitro kaynağı olarak kullandığı sistemleri hackleyerek asıl amacını öğrenmeye koyuluyor.
Pandora'nın kutusuyla işimizin bitmediğini hissetmiştim. Ve sanırım haklıymışım. Çorak diyarlılar bazı değerli taşlar bulmuş. Sanırım kutudan geliyorlar. Yani taşları bu denklemden çıkarmamız gerek. Onları bul ve bana getir.
Planını eleştirmek gibi olmasın ama bu senin uğraşman gereken bir şey mi?
Daha iyi bir çözümün var mı?
Sadece ailenin geçmişi dünyayı yok etmeye biraz yatkın ya. Öncelikle sana güveniyorum.
Evet, ben kara koyunum. Bırak da bu sefer bir işe yarasın.
Jonesy'nin ne düşündüğünü tınlamayan Umut bu mücevherleri çalmak için birilerini gönderiyor ve mücevherlerle etkileşime geçince
Harika. O zaman başka bir şey söylemene gerek yok.
Umut, benzer bir şeyi bizzat deneyimledim. Sıfır noktasında kaybolduğumda ben tamamen kayboldum. O yüzden bu işin peşini bırak. Böyle bir güç kontrol edilemez. En iyi ihtimalle seni yok eder. En iyi ihtimalle.
Ve en kötü ihtimalle de yanlış ellere düşer. Kutu bulunmak istiyor. Hissedebiliyorum. Bu his bende varsa başkalarında da vardır.
işler ciddileşti. Biraz zaman geçince Umut başka bir mücevheri de buldu.
Bir taş daha buldum. Nitro noktasında. Kaotika hakkında pek bir şey bilmiyorum. Duygularını samimi bir dille açık açık anlatan bir çorak diyarlıyla henüz tanışmadım.
Arabaları seviyormuş. Belki onunla ezilmiş metal, yanık lastikler ve çok çok hızlı giden arabalar hakkında konuşup anlaşabilirsiniz.
Ada sakinleri Kaotika ile iletişime geçince
Önce iyi haber. Kaotika havalı biri olduğunu düşünüyor ve taşı bizimle takas edecek. Kötü haberse tercih ettiği ödeme yöntemi biraz şey... Bir saniye not almıştım. Tanrılara altın çamaşırlarını ıslattıracak kadar tehlikeli ve metal kükremeleriyle dolu süper bir gösteri. Yani sen iyisi mi kemerini tak.
Kaotika'yı etkilemeyi başarmış ve mücevheri Umut'a götürmüş olunca Umut Jonesy'ye mücevherlerin ona bir şeyler göstermeye başladığından bahsediyor. Ki en önemlisi de Megalodon'un Seyyah ile çalışıyor olduğu gerçeği. Seyyah bu sezonun en büyük gizemlerinden biriydi de artık çözüldü tabi. Yine de gizem ortamını bozmadan anlatacağım. Seyyah sezonun ortalarından itibaren Fortnite adasında rastgele beliren tuhaf ve ürpertici bir varlıktı. Bu sezon boyunca hiçbir zarar vermiş veya herhangi bir etki bırakmış değil. Ada sakinleri de kendisini fark etmiş olacak ki kendisinden bahsediyor. Peki Seyyah kim? <laughs> Biliyoruz zaten de şimdi vermeyeceğim cevap. Niye mi? Canım öyle istiyor. Umut ve mücevher avcılığına dönersek.
Hedefimizdeki değerli taşın başında bezelcikler gibi bir durum var. Onları bir haftadır gözlüyorum ve tehlikeli görünmüyorlar.
Hobisi bahçeyle uğraşmak, asıl mesleği tamircilik ve zengin bir lif kaynağı olmasıyla biliniyor.
Bezel olanlar işini çevirip çeviren, bezelcik ki kendileri Bez, Bez ve Bezel, Ed, Ed ve Eddie göndermesi. Gerçek isimleri bu değil tabi de önemli olan bir şekilde mekanik olarak Megalodon'a çalışmaya zorlanmış olmaları. Umut'un talimatıyla ona yardımcı olununca mücevheri vermekle kalmayıp bir de içeriden çalışan bir ajan olarak yardım etmeye başladı. Başladılar yani.
Bezelcik dedi ki mankenine yardım edersek o da bize yardım edermiş. Çalışana filan herhalde.
Ve buralarda bir yerlerdeymiş. Görünce tanırmışız. Bezelyeler işte.
Talimatlar üzerine çorak çarpışma mankenini bulup arabayı toplamasına yardım edince Bezelcik de mücevheri vermiş. Umut her bir mücevher elde ettiğinde baş ağrısı daha da artıyordu ama vizyonları da netleşiyordu. Jones'a gördüklerini anlatmak istemiyordu çünkü hala daha son mücevheri bulmayı kafaya takmıştı. Jonesy kendi başına bir şeylerin yanlış olduğunu fark etti ve hiç memnun değildi.
Şu son taşa ihtiyacım var. Hemen.
Hı hı. Bu konuşan sen misin yoksa Pandora'nın kutusunun gücüyle ilgili bir durum mu var? Sesin korkutucu geliyor da.
<sighs> İyiyim. Sadece başım ağrıyor. Boru hattı neredeyse tamamlandı. Son taşı bir an önce alalım.
Megalodon'un sahipliğindeki mücevheri de bulmak gerekiyordu ama Bezelci'ye göre bir sorun vardı. Megalodon tüm değerli eşyalarını çorak arazinin gizli bir yerinde tutuyordu. Bulmanın tek yolu da üzerinde taşıdığı haritayı ele geçirmekti. Tabi mecburen Megalodon ile yüzleşmek zorunda kaldık. Şanslıyız ki Megalodon'u öldürmek değil, sadece haritayı düşürmesini sağlamak zorundayız ki canımızı kurtarabildik. Tabi bunu yaparak Megalodon'u çıldırttık ve şu mesajı yayınladı.
I have decided. It is my birthday, and I know exactly the gift I wish of you.
That broken has-been named Jones, and the charlatan artist calling herself Hope, they are collecting my precious baubles, my Pandora gems, and it is irritating. Those are mine! They cannot have them! If you love me, or if you fear me, bring me their heads!
Tabi bu mesajın çok bir anlamı olmadı çünkü son mücevher de artık Umut'un ellerindeydi. Ki bir anda beklenmedik bir şey oldu. Geçen sezonun muhabiri Kahin mücevherlerin arasından çıkıverdi ve Jones ile Umut'a konuşacak çok şeyler olduğunu söyledi. Buna girmeden makinistin işini bitirdiğini, Leviathan'ı Nitro ile doldurmaya hazır olduklarını öğrendiler. Tam işimiz bitti derken işler beklenmedik bir hal aldı ve seyyah kendini tanıttı. Dr. Doom, boru hattının akışını ters çeviren ve makinistin tüm çabalarını çöp eden Doom, Pandora'nın kutusunu tekrar gün yüzüne çıkardı. Doom, Megalodon'a ihanet etmişken Pandora'nın kutusunun gücünü emcükledi ve adaya bir kez daha sağlam bir adım attı. Savaş artık kaçınılmaz bir hal aldı ve kahramanlarımız bunun farkında. Bu yüzden de Umut beklenmedik biriyle işbirliği yaptı.
Bir şey itiraf edeceğim. Magneto'yla konuşuyordum.
Tabii, harika. Kendisi çok güvenilir ya. Neden Magneto'yla konuşuyorsun ki?
Benimle konuşmaya geldi yani.
İşler garipleşecek ha?
Sihirli bir su hayaleti çağırdım, daha ne olsun?
Hayalet mi? <laughs> Ben bir kahinim. Geleceği görürüm. Ben çok güçlü bir kadınım. Beni yanlış tanıtma yeraltının küçük hanımı. Konuşacak mıyız?
Aman tamam.
Bu kutu seni yok etmeliydi. Ama bunun yerine seninle konuşuyor. Sana ne gösteriyor?
Kutuyla bağlantı kurduğumda bana istediğim her şeyi vaat etti. Barış, huzur, umut. Sadece görmek istediklerimi gösterdiğini biliyorum. Ve kendimi bırakırsam beni yok edeceğini de.
Bak seni tanıyorum. Böyle bir şeye izin vermeyeceksin.
Bu o kadar kolay değil sert çocuk. Umut ve bu kutu birbirine bağlı. İster alın yazısı de, ister zaman ve kaderin sonsuz döngüsü. Ancak seyyahın gelişi kaderin ağlarını karıştırdı. Varlığıyla yıldızlar yeniden yazıldı. Kutuyu kapatarak bu durumdan kurtulamazsınız artık. Savaşmak zorundasınız. Kazanmak zorundasınız. Görüyorsun değil mi? Pandora'nın kutusunun dibindeki umut ışığı sendin. Anladım yahu. Kelimesi kelimesineymiş. Bildiğin adınmış. Kader işleri bunlar. Seyyah kutunun gücünü kendi çıkarı için kullandı. Ve kaderlerinizi mühürledi. Artık Geri dönemezsin. Bu seyyahla savaşmalısın.
Ben sadece Umut'um. Düşündüğüm kişi olduğumu sanmıyorum.
Ona karşı gelirsen diğerleri de seni takip eder. Bunu tek başına yapmak zorunda değilsin Umut. Sen zaten gereken her şeye sahipsin. Savaşa hazırlan çocuğum. Kazanman gereken bir savaşa.
Huh, tüyler diken diken. Bakalım 5. bölümün sonunu getirecek savaşlar neler olacak? Yeni sezonla ilgili fikirlerimi merak ediyor ve hikayeyi sezon içinde birlikte takip edelim istiyorsanız yayınları kaçırmayın. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.